Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Hepinize şöyle sarılmak istiyorum. Bugün ben geldim. Yeni bir video ile geldim. Sizlerin karşısında olmak da gerçekten beni memnun ediyor, mutlu ediyor, mutlu oluyorum sizler beni izledikçe. Bugün kitaplığıma yeni bir kitap daha ekledim sevgili arkadaşlar ve bu konuyla geldim. Burada yeni eklediğim kitap Osho Bilgenin Yolu. Şöyle gördüğünüz gibi Ocak ayında bunu okuyorum. Gerçekten şöyle Ocak ayında ne okusam diye düşünürken Osho'ya başladım ve bu kitabı okumak istiyorum. Felsefi bir yönü var ama aslında felsefenin yanlış olduğunu savunuyor. O yüzden ilginç bir kitap olarak geldi bana. Aslında bu kitabı nasıl okumaya başladım ondan bahsetmek istiyorum. Sosyal medyada gezinirken şöyle ben egoluyum tarzı bir paylaşım gördüm. Dedim ki egodan biraz bahsetmeliyim. Ego aslında bence insanın kendini yetersiz ya da bu sosyal medyadan dolayı kendisine övgü, iltifat geldiği için, yani hak edenler vardır benim gibi, ancak ben egolu biri değilim. Benim kadar mükemmel, benim kadar <laughs> benim kadar asil diyormuşum. Neyse, konudan saptık. Nerede kalmıştık? Ego'da kalmıştık. Şimdi ego bizim Ankara'da otobüs yani kısacası. <laughs> Soğuk espri. Şimdi ben de kitabı o yüzden alıp okumaya başladım. Aslında diyeceğim şuydu. Ego bence insanın kendi yetersizliğini maskelemek için altına sığındığı bir örtü. Zaten bilge bir insanın ben egosu olmayacağını düşünüyorum. Çünkü zaten o bilgelik mertebesine eriştiğinde ego diye bir şey kalmıyor. Kendini tanımak ve kendini yeterli görmek, kendine güvenmek başka bir şey. Ancak egonun altına sığınmak başka bir şey. Burada Osho'nun açıkçası övgüyle ya da böyle ego tatmin etmekle alakalı bazı sözleri var. Ego sadece biriktirilmiş geçmiştir. Ego senin sıkıştırılmış, kristalize edilmiş düşüncendir diye böyle bir güzel cümlesi var. Ben de çünkü aslında bu kristalize olmak kelimesini düşündüğümde hak veriyorum. Çünkü aslında olmayan ya da böyle tat vermeyen bir şey olduğunu düşünüyorum egonun. Dediğim gibi bilge insanların sadece o yeterlilik mertebesine eriştiğinden dolayı Egolu olmayacağının kanısındayım ve sadece hayatta aslında güzellikleri görerek bakıyordur, kendini yeterli hissederek. Ama sosyal medya öyle bir şey ki insanın aldığı övgüler, insanın aldığı iltifatlar insanı maalesef ki o yola doğru, yani o maskelemeye doğru götürebiliyor. Bu bakımdan da bence dikkatli kullanmak lazım. İnsanın kendisini bilmesi gerekir. Kendini bilen insanın da zaten egosu yoktur diye düşünüyorum. Şöyle arkada kitaplığım var. İlk üzerinde yıldız parlıyor şu an bu arada. İlk zaten kitaplığımda Harry Potter koleksiyonum var. Asam var, Harry var. Ondan sonra ikinci işte dille alakalı var. Fantastik edebiyat var. Bu yılda işte ilk okuduğum kitap buydu. Geçen sene Hilal Şehir. Ondan sonra o da fantastik bir kitaptı. Güzel kitaptı. 800 sayfa uzun bir kitaptı. Osho ise uzun bir kitap değil. Burada zaten 44. sayfada da aslında ego ile alakalı bir cümle var. Burada diyor ki kendinizi tanıyın. Benin ve egonun ise olmadığını fark eder diyor. Mutluluğun olduğunu idrak edebilen insan ego tarafından örtülmüş ruhtur. Bu da cehalettir. Egodan arınmak ise bilgeliktir. Bu da bilgidir. Ruhunuzu nerede arayacaksınız diye böyle güzel aslında kişiselgelişim içinde okunabilir bir kitap. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün anlatmak istediklerim buydu. Tekrardan başka şöyle kucaklıyorum sizleri. Güzel gidiyor her şey benim açımdan. Umarım sizler açısından da iyi gidiyordur. Benim hayatta en sevdiğim şeylerden bir tanesi de şöyle Starbucks kolyesi, kahvesinin kolyesini aldım. Böyle Starbucks listemi açıp ondan sonra kitabımı okumak, umarım herkes okur, kendini geliştirir diyorum. Güzel olur her şey herkes için. Görüşmek üzere.